E, arkadaşlar merhaba. Bu Kozmo nokta net için çektiğim ilk video. E, ilk videonun e, yazdığım makalelerden biriyle alakalı olmasını istedim. O yüzden ilk videomda N S adresleri, yani bu name server adreslerini anlatacağım. E, bu son makalemizde de zaten e, kaliteli ve güvenilir domain firmalarından bahsettim. Bu firmalardan birisi I S. I S'de zaten benim e, mevcut halde şu an iki tane domainim var. E, I S firmasının şuradan web sitesine gidelim. E, bu siteden alışveriş yapmak çok kolay. Almak istediğiniz domaini e, buraya yazıyorsunuz. İşte ara diyorsunuz. E, mesela buradan işte e, ne diyelim, mesela bu domainin nokta com'unu almak istiyorsunuz. Sepete atlıyorsunuz. İşte daha sonra buradan sepete git diyorsunuz. İşte devam et diyorsunuz. Ücreti artık kredi kartıyla veya havaleyle veya PayPal'la falan bir şekilde ücreti ödüyorsunuz. E, daha sonra e, e-destek nokta com için sizden bir kullanıcı bilgisi istiyor. İşte kullanıcı bilgilerinizi yazıyorsunuz ve buradan e-desteğe kayıt olmuş oluyorsunuz. Bu e-destek sitesinde e, bu firmadan yaptığınız tüm alışverişler burada listeleniyor. Buradan yönetiyorsunuz e, hizmetlerinizi. Eğer sıkıntı çekerseniz burada zaten canlı destek alanı var. Hani burada I S'nin reklamını yapmış hani olmak da çok istemiyorum ama gerçekten kaliteli bir firma. Domain almak istiyorsanız, ilk kez alıyorsanız ben size kesinlikle I S'yi öneriyorum. Ee, buradan name server e, şey yapmak için, düzenlemek için buradan sol taraftan alan adlarıma girdik. Buradan alan adı yönetiminden hangi domain için işlem yapmak istiyorsanız onun karşısında yönete tıklıyorsunuz. Yani yönete tıkladık. Şimdi de yönetim işlemlerinden name server değiştire e, tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, name server bir, name server iki olarak iki tane N S adresi mevcut. Ve ben bu N S adreslerini e, alışveriş yaptığım bu siteden aldım. Ben hostingimi güzel nokta net nokta tr'den almıştım. Onun için de aynı şekilde mesela buradan web hosting, işte Linux, e, Türkiye web hosting, buradan satın al falan dedim işte. Bu şekilde işlemi yaptım. Hostingim aktifleştirildikten sonra bana bu iki tane adres verildi. Bu iki adresi ilgili e, domainin e, paneline yazıyorsunuz. Daha sonra devam diyorsunuz. Bunlar kaydediliyor. Maksimum kırk sekiz saat içerisinde web siteniz aktifleştirilmiş oluyor. Yani web sitenin basitçe işte domain, hosting kısmı, name server kısmı bu şekilde. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.